Evet gençler merhabalar. Sınavlarınızı şöyle hızlıca bir cevaplandırmak istedim. Bakalım birinci soru hangisi diz ekleminin yapısında bulunmaz? A. Meniscus medialis, B. Meniscus lateralis, C. Ligamentum cruciatum anterius, D. Ligamentum cruciatum posterius, E ise musculus biceps brachii. Sorunun cevabı musculus biceps brachii'dir arkadaşlar. Dolayısıyla bunu geçiyoruz. İkinci sorumuza gelelim. Articulatio atlantooccipitalis hangi tip eklemdir? Bunun elipsoid tip eklem olduğunu zaten derste söylemiştik. Sorumuzun cevabı elipsoid tip eklem olması sebebiyle sorumuzun cevabı elipsoid tip eklemdir. Evet. Diğer şıklar sferoid, ginglymus, plana ve trochlear tip, bunlar farklı eklem tiplerine girmektedir. Diğer bir sorumuz, üçüncü sorumuz. Omuz ekleminde kolun abdüksiyonu başlatan kas hangisidir? Musculus deltoideus değil, musculus infraspinatus değil, musculus subscapularis değil, musculus teres major değil, musculus supraspinatus sorumuzun cevabıdır. Dolayısıyla sorumuzun cevabı musculus supraspinatus'tur arkadaşlar. Evet.